Tüm dualarımız seninleydi.
İyi hafta sonları diliyoruz.
Hepimizi ağlattın sen.
Bugün programımızı yolun başındayken coşkuyla sporcularımızın bize yaşattığı bu mutlulukla açmak istedik.
Helal olsun sana. Helal olsun sana. Ay Yıldızı, Ay Yıldızı orada en iyi şekilde temsil ettin.
Gerçekten tebrik ediyoruz her iki sporcumuzu da.
Türk kadınını orada en iyi şekilde temsil ettin.
Busenaz Sürmeneli, Busenaz Çakıroğlu, olimpiyatlardan böyle güzel haberler geldikçe, coşkulu haberler geldikçe içinden geçtiğimiz şu zor günlerde bize de umut oluyor.
İşte Sayın Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu da orada. Herkes gözyaşları içerisinde. Bizi ağlattın sen. Helal olsun sana. Helal olsun Busenaz Sürmeneli.
İçimize bir parça su serpiyor.
Olimpiyat şampiyonu.
Ve ne kadar önemli ki çocuklarımıza da öyle güzel örnek oluyor ki bu güzel sporcularımız.
Defalarca söyleyebilirim. Defalarca söyleyebilirim. Busenaz Sürmeneli olimpiyat şampiyonu.
Armağan ediyorum güzel ülkeme demiş. Gerçekten tebrik ediyoruz. Sayılarının çoğalmasını istiyoruz. Güzel haberler gelmeye devam etsin diye diliyoruz. Biz de yolun başındayken programında eğitimi konuşmaya, eğitimde öne çıkanları tartışmaya devam ediyoruz.
Yaşıyoruz. Müthiş bir heyecan yaşıyoruz. Ve sonuç açıklanacak. Sonuç açıklanacak şimdi.
Buyurunuz efendim, programımız başlıyor.
Yolun başındayken ihtiyacın olan ne? İyi bir plan mı? Güçlü bir tutku mu? Parlak bir hedef mi? Yoksa sadece hayal kurmak mı? Yolunu kendin seçmelisin. Uzun bir yolculuk seni bekliyor. Önünde sayısız seçenek var. Seçeneklerini tercihe dönüştürmek için işini şansa bırakma.
Atılım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Yıldırım Üçtuğ bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ne kadar güzel değil mi? Böyle sporcularımızdan gelen güzel haberlerle yüzümüz gülmeye başlıyor. Çok zor günler geçirsek de onlar bize umut oluyorlar.
Gerçekten öyle. Olimpiyat şampiyonluğu, olimpiyatlarda madalya, bunlar hakikaten çok çok büyük başarılar. Çok büyük emek gerektiren başarılar. Ben de tüm sporcularımızı, aslına bakarsanız madalya alsın almasın, yarışan tüm sporcularımızı kutluyorum.
Evet, gerçekten orada bulunmaları, bize bu gururu yaşatmaları için zaten yetiyor. Şimdi sporcularımız yüzümüzü güldürüyor ama yüzleri gülsün diye bekleyen çokça da öğrencimiz var. Hala bekleyen, yani 170 puan alan öğrencilerden bahsediyorum. Acaba sıralamalarda bir değişiklik olur mu? Bizim de yüzümüz güler mi ve bu tercih yapma maratonuna atılır mıyız diye köşede bekliyorlar. Bu konudaki yorumunuzu alarak başlayayım.
Geçtiğimiz yıl bildiğiniz gibi bu pandemi nedeniyle baraj puanı 170'e indirilmişti, tercih puanı. O nedenle de eşit ağırlıkta 1 milyon civarı, sayısalda da 600 bin civarı öğrenci tercih yapabilmişti. Bu sene hem barajın 180'e geri döndürülmesi hem de sınavın doğrusu biraz zor olması nedeniyle sayılarda çok ciddi düşüşler oldu. Bu sene eşit ağırlıkta tercih yapabilecek öğrenci sayısı 600 bin.
Evet.
Yani geçen yıla nazaran 400 bin azalmış durumda. Keza sayısalda bu 200 bine yakın bir azalma söz konusu.
Tabii 390 bir sayısalcı var şu an.
Bunun sonucu olarak tabii iki tane unsur ortaya çıkacak. Bir tanesi gençlerimiz tercih yapamayacaklar ve en az bir yıl daha beklemek durumunda kalacaklar. Ama onun ötesinde de üniversitelerimizde çok ciddi kontenjan boşlukları olacak.
Evet.
Dolayısıyla hani kontenjan var, Tercih yapmak isteyen aday var ama ortada bir doğrusunu isterseniz bir parça yapay bir baraj var.
Girmek isteyen öğrenci var. Tamam.
Ve bu biraz da yapay bir şekilde bu yıl oluştu. Biz bu konuda ciddi bir çalışma yaptık üniversite olarak. Puanın aslında bakıldığı gibi 170 değil, 160 hatta 155'e düşürülmesi lazım ki geçen yılki sayılara geri dönebilelim diye düşünüyoruz.
Hı.
Zaten Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda bir açıklama yaptı. 170'e düşürülmesi konusunda bir çalışma yapılıyor diye ama ben dediğim gibi barajın 170'in de altına düşürülmesini veya düşürüleceğini hala umut etmek istiyorum.
170'in de altına. Hala açıklama yapılır mı peki?
170'in de altına işte
Çünkü tercihler başladı.
açıklama yapılmasını da bekliyorum. Çünkü artık hani bu puan seviyesindeki öğrencilerimiz de nasıl bir planlama yapacaklarını, hayatlarını nasıl yönlendireceklerini buna tabii karar vermek zorunda kalacaklar. Tekrar mı gelecek seneki sınava hazırlanacaklar yoksa bir şans onlar için bu yıl doğacak mı? Ben Yükseköğretim Kurulumuzdan bu hafta içerisinde bir açıklama gelir diye umuyorum.
Bekliyorsunuz, umuyorsunuz.
Evet.
Peki şimdi gelelim sağlıkla ilgili bölümlere. Atılım Üniversitesi'nde sağlıkla ilgili bir atılım yaptınız aslında. Yeni sağlık bölümleri açmaya başladınız. Geçtiğimiz seneki tecrübelerimiz de pandemide acaba sağlık bölümleri dolar mı, ne olur? Gençlerin tepkisi ne olur pandemiyle beraber? Çünkü hani 7/24 artık hayatımızın tamamını ele geçirecek bir meslekmiş bu diyecekleri bir deneyimi gözlerinin önünde aslında yaşadılar. Ama sağlıkta işler sağlıklıydı ve pek çok sağlık bölümü bütün kontenjanlarını doldurmuştu hemen hemen geçtiğimiz yıl. Sizde de yeni bölümler var. İngilizce odyoloji açıyorsunuz bu sene. Bir anlatır mısınız onları? Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda da aynı şekilde. Sağlıkta daha fazla istihdam ihtiyacı olacağını mı düşünüyorsunuz siz de?
Evet, Türkiye'de de sağlıkta çok daha fazla istihdam ihtiyacı söz konusu. Çevre ülkelerde de çok fazla gelişmekte olan ülkelerde. Şimdi kabul edelim ki Türkiye bölgesinde buna işte Orta Doğu'yu katabiliriz, Orta Asya'yı katabiliriz, Afrika'nın tümünü katabiliriz.
Hı.
Yüksek öğretimde en önde gelen ülkelerden bir tanesi. Ve bu ülkelerden, bütün bu coğrafyadan Türkiye'de öğrenim görmek üzere, yüksek öğrenim görmek üzere gelmek isteyen çok sayıda öğrenci oluyor. Dolayısıyla bizim hedefimiz hem Türkiye'deki gençlerimiz hem de uluslararası öğrenciler.
Hı.
O nedenle de sağlık bilimlerindeki programlarımıza işte tıp dahil, sağlık bilimleri dahil İngilizce dilinde açıyoruz.
Hı.
Çünkü sonuç itibariyle hem o ülkelere elçiler yetiştiriyoruz, yani bizden mezun kişiler o ülkelerde bulunacaklar. Hem de Türkiye'de sağlık turizmi çok gelişiyor.
Evet, evet.
İngilizce bilen sağlık personelinde Türkiye'de inanılmaz bir ihtiyaç var. Bunların tümünü karşılamak üzere bu alanlarda öncelikle İngilizce programlar açıyoruz. Mevcut olanlara ilave olarak bu sene odyoloji programında İngilizce dilinde Sağlık Bilimleri Fakültemize ekledik. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuzda da 5 tane yeni programımız var.
Hı Şimdi 2030'da sağlık çalışanı ihtiyacı 80 milyon olacak. Avrupa İş Gücü piyasasına göre bu ihtiyacın 65 milyonu karşılanacak. Hemşirelik 30 ülkenin 18'inde en fazla ihtiyaç duyulan meslek olacak diyor. Ve dünyada da 17 milyon hemşire açığı var diyor bu araştırma.
Çok doğru. Çok doğru, çok doğru. Dediğim gibi yani hani siz de farklı bir noktayı gündeme getirdiniz. Yani Avrupa gibi gelişkin bir ülkeler topluluğunda dahi sağlık hizmetlerinde eğitimli iş gücüne ciddi ihtiyaç var.
Eğitimli iş gücüne ihtiyaç var.
Nerede kaldı? Hani Türkiye ya da Türkiye'nin doğusu güneyindeki ülkeler, buralardan bu programlarımıza gerçekten çok ciddi talep oluyor.
Şimdi gönlünde sağlık yatanlardan aklı havada olanlara geçiş yapalım. Neden bahsediyoruz? Sivil havacılık. Neden bahsediyoruz? Havacılık uzay mühendisliği. Şimdi havacılık sektörü çok etkilendi içinde bulunduğumuz dönemde. Geçen gün bir konuğumuz dedi ki şimdi arkadaşlar okumaya başlayacaklar. İşte bir 4-5 yıl sonra mezun oldukları düşünülürse kan kaybetti dediğimiz sektörler hızla çıkış yakalayacak ve ivme olacak. Dolayısıyla şu ana bakarak sektörün gidişatına göre karar vermeleri çok da doğru ve sağlıklı olmaz dedi. Havacılık ekseninde bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında bu maalesef bizde bu üniversite tercihlerinde çok sık rastladığımız bir durum. İnşaat sektörü bir sorun yaşıyor. O yıl inşaat mühendisliği ve mimarlık programlarının puanları düşüyor, kontenjanları boş kalıyor. Maalesef anlık olaylara anlık refleksler gösteriyoruz toplum olarak.
Biraz genetik kodlarımızda da var.
Biraz sanıyorum biraz öyle.
Kültürel kodlarımızda var.
Çünkü hani dediğiniz gibi üniversite 4-5 yıl, bunun üzerine de hani kişinin belli bir yükselmesini vesaireye koyduğunuz zaman 10 yıllık bir perspektif söz konusu. Yani bugün inşaat sektörünün bozulması 2030'da inşaat sektörünün hala kötü olacağı anlamına gelmiyor aslına bakarsanız. O açıdan gene keza sivil havacılık son derece önemli. Türkiye hem sivil havacılık anlamında hem de diğer konularda buna bağlı yani savunma sanayi konusunda vesaire son derece önemli bir ülke. Sivil havacılıkta ne kadar önemli olduğumuzu işte bütün kıtaların arasında bir konumda olduğumuzu herkes biliyor. Keza Türkiye savunma sanayine çok büyük yatırımlar yapan bir ülke. O nedenle hem işte havacılık uzay mühendisliği gibi bölümlere, hem pilotaj gibi, işte uçak teknisyenliği gibi bölüm mezunlarına çok çok büyük ihtiyacımız var. Bu ihtiyacımız önümüzdeki yıllarda daha da artacak. Gerçekten biz de Atılım Üniversitesi olarak bu konuya çok önem veriyoruz. Şu anda iki tane teknisyenlik bölümümüz, uçak elektrik elektroniği, uçak gövde motor bölümleri SHY 147 belgesi aldılar. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden, yani mezunlar bir yıl sonra tam yetkili teknisyen olarak çalışabilecek durumdalar. İngilizce eğitim veriyoruz. Dünyanın her yerinde keza çalışabilecekler.
Hı hı.
Öğrenimleri sırasında Airbus eğitimi veriyoruz ki bu Türkiye'de hiçbir üniversitede yok. Doğrudan Airbus bakımını yapabilecek şekilde yazılım üzerinden yetiştiriyoruz.
Hı.
O nedenle bu programlara üniversite olarak da çok da önem veriyoruz ve hakikaten de istikbal göklerdedir. Bu herhalde bugün için son derece geçerli bir sözcük.
Çok geçerli. Hı. Bu sene Atılım Üniversitesi'nde bir de çocuk gelişimi bölümü açılıyor, değil mi?
Evet, evet. Gene Sağlık Bilimleri Fakültesi bünyesinde bir de çocuk gelişimi bölümümüzü açtık. O da bu sene ilk öğrencilerini alacak. Çocuk gelişimi bölümü biraz mesleği icabı, hani küçük çocuklarla ilgilenecekleri için onu Türkçe olarak açtık farklı olarak.
Hı hı.
Oraya da gene iyi öğretim üyeleri aldık, güçlü bir kadro oluşturduk.
Hı hı.
Buyurun.
Kılavuzu çok iyi okumaları gerekiyor aslında şu dönemde. Yeni açılan çokça bölüm var. Zaten sıralamalar değişti şu anda geçen seneye kıyasla. O rehber öğretmenlerden biri geçen gün arayıp dedi ki bir sosyal sorumluluk çerçevesinde bak bu olaya Görkem'cim. Lütfen programında, her programında de ki kılavuzu iyi okuyun, kılavuzu iyi, iyi okuyun. Çünkü kılavuzda yer alan pek çok bilgiyi soruyorlar bize. Hala ona çok bakmadıklarını görüyoruz. Çünkü kolaydır ya, soru sorup cevap almak daha kolayına geliyor. Ama bir şeyi okumak, altını çizmek, o böyle anayasa gibi yanlarında duracak değil mi? Tercih bitene kadar.
Hem kılavuz hem de biliyorsunuz son 2 yıldır, 2-3 yıldır daha doğrusu YÖK
Yok Atlas var.
bu kılavuzdaki bilgileri bir miktar kısıtladı. Dedi ki her şeyi buraya yazmayın, kendi web sitelerinizde daha ayrıntılı bilgiler koyun dedi. Mesela işte burslar, farklı imkanlar, üniversitenin sundukları ya da bazı bölümlerdeki kısıtlar. Örneğin az önce sivil havacılıktan söz ettik. Sivil havacılığın çoğu bölümü kayıt için bir takım raporlar istiyor, bir takım sağlık raporları istiyor.
Hı hı. Hı. Hı.
Bunları öğrenciler, adaylar zamanında iyi okumadıkları için programı yazıyorlar, tercih ediyorlar ve hatta kazanıyorlar ama kayıt yaptıramıyorlar.
Özel koşullara dikkat etmedikleri için. Evet, çok kötü.
O nedenle gerek kılavuzların aynen dediğiniz gibi çok iyi okunması, gerekse de üniversitelerin web sayfalarının artık her türlü bilgi, her şey internette.
Hı, hı, hı.
Gençlerimiz Twitter, Instagram bunları çok güzel okuyorlar. Bizlerin internet sayfalarında aynı şekilde okusunlar derim.
Bir yandan kılavuzu iyi incelesinler uyarısı yapıyoruz. Bir yandan da öyle sorular sorup öyle şeyleri merak ediyorlar ki işte bunun akreditasyonu var mı? Uluslararası kapıları nasıl açıyormuş? Hani uluslararası bir ortam mı diye değil, yani neler yapıyormuş? Hangi üniversitelerle hangi anlaşmaları varmış gibi Bir bilinçli de tarafları var bir yandan. Bunları da soruyorlar aslında, değil mi?
Aynen öyle. Yani işte Erasmus gibi, uluslararası anlaşmalar gibi, yurt dışında çalışma gibi konularda biz de çok fazla soruya muhatap oluyoruz üniversite olarak. Bizim üniversitemizin özellikle mühendislik fakültemizde 8 programımız MÜDEK tarafından akredite.
Hı hı.
Tabii bu Türkiye'de hala maalesef arzu ettiğimiz düzeyde bir bilinirlik oluşturmadı. Ama MÜDEK tarafından akredite program şu demek: dünyanın hemen her yerinde, yani burada büyük dünyayı kastediyorum, yani Avrupa Birliği ve Amerika, İngiltere, Kanada, işte Güney Afrika gibi Anglo-Sakson ülkeleri. MÜDEK akredite bir programdan mezunsanız bu saydığım ülkelerin hepsinde mühendis olarak çalışma yetkiniz var.
Hmm.
Değilseniz Amerika'ya gidip mühendislik yapamazsınız ya da Avrupa'ya gidip mühendislik yapamazsınız. MÜDEK akredite bir mühendislik programından mezun değilseniz
Kendim bir şey yapamaz mıyım? Üniversitem böyle bir akreditasyonu almamış ama ben mühendisliği bitirdim ve uluslararası ortamda mühendis olacağım. Var tabii ki bunun da yok.
ama çok zaman alır. Çok zaman alır. Eğer akredite bir Amerika için de geçerli. İşte MÜDEK'in Amerikan versiyonu ABET'tir.
Hı hı.
ABET'ten akredite bir Amerika'da mühendislik okulundan bitirirseniz bir sene sonrasında tam yetkili mühendis olarak çalışırsınız.
Yani adayların dikkat etmesi gereken gerçekten bir kriterdir diyorsunuz akreditasyonlar.
Kesinlikle öyle. Eğer değilse 5 yıl beklersiniz sınava girmek için, mühendislik sınavına girmek için.
Hmm.
Ancak ondan sonra mühendis olarak çalışabilirsiniz. Bu mesela son derece önemli bir şey. Bugün Türkiye'de birçok üniversitenin mühendislik programları MÜDEK tarafından akredite edilmiş durumda. Bizim de keza sözünü ettiğim gibi 8 programımız akredite.
Hı hı.
Hani mezunlarımız yurt dışında çalışma imkanları olur mu sorusu içerisindeler. Sizin de ifade ettiğiniz gibi. Dolayısıyla bu tür konuları iyi araştırmaları lazım.
Araştırsın. Şimdi söz konusu vakıf üniversitesi olunca burslar da önem kazanıyor. Elbette bir ÖSYM tarafından kazandıkları burslar var. Ama üniversite onlara çeşitli burs olanakları sağlıyor mu? Nelerdir onlar?
Var tabii ki. Biz de hem geçen yıl hem bu yıl ek burs imkanları sağladık öğrencilerimiz. Bunun için gene bizim web sayfamızı ziyaret etmeleri lazım. Üniversitemizin isminden hareketle Geleceğe Atılım diye bir burs programı başlattık. Buna öğrenciler başvurabiliyorlar. Başvuru koşulları ve onunla ilgili ayrıntılar web sayfamızda mevcut kendilerine. Artı zaman çok daraldığı için birkaç gün içerisinde bir değerlendirme yapıp geri dönüyoruz.
Hı hı.
Normal kılavuzda belirtilen bursların dışında burs eğer almak isterlerse web sayfamızı inceleyip Geleceğe Atılım bursuna başvuru yapabilirler.
Şimdi son soru. Aklımda 3 tane soru var. Birini eleyip hangisini sorayım diyorum. Ankara'da okumaya gelecek. Üniversiteler yüz yüze eğitimle kapısını açtı. Ama diyor ki bir dönem daha mı beklesem, sonradan gelsem? Uzaktan takip edebilir miyim online bir şekilde?
Bu yüz yüze ve uzaktan eğitim dengesini nasıl sağlayacaksınız yeni eğitim döneminde?
Biz geçtiğimiz yıl, yani 2020-2021 eğitim öğretim yılında hibrit eğitim yapan ve tüm sınavlarını yüz yüze yapan, ara sınavlar, final sınavları bütün bir sene boyunca sanırım Türkiye'deki tek üniversite olduk. Başka hiçbir üniversite tüm sınavları yüz yüze yapamadı. Biz bütün önlemlerimizi aldık. Türk Standartları Enstitüsü'nden güvenli kampüs belgesi aldık. Ve sınavlarımızı tümüyle yüz yüze yaptık.
Bazı öğrenciler söylendi ama.
Ve biraz söylendiler ama şimdi bence söylendiklerine pişmanlar. Çünkü bu sene diploma töreninde diploma kaplarının içine tümüne bir belge ekledik. Dedik ki biz eğitimi bu sene böyle yaptık. Ve İnanıyorum ki işe girme noktasında öğrencilerimiz, mezunlarımız bunun faydasını görecekler.
Bu fayda sağlayacak.
Önümüzdeki senede üniversitemizi elimizden geldiği kadar açık tutmak için her türlü çabayı göstereceğiz. Yüz yüze eğitim yapmayı planlıyoruz.
Tabii umudumuz bütün üniversitelerin kampüslerinin artık açılması, öğrencilerin kampüslerine kavuşması.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum katkınız için.
Evet, rica ederim.
Atılım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Yıldırım Üçtuğ bizimle birlikteydi. Birazdan yine karşınızda olacağız efendim.